Kürsünün yanına gelsin lütfen. Tekrar ediyorum. 25-30, 35-40, 45-50, 55 ve 60 kiloda. Boylarında üçüncü olanlar çok acele kürsü yanına lütfen. Alo ses. Evet. 25-30, 35-40, 45-50, 55 ve 60 kilolarda. Üçüncü olan pehlivanlar çok acele kürsü yanına.
Yıldızlar kategorisinde pehlivanlar hemen gelsinler. Yıldızlar kategorisinde pehlivanlar hemen gelsinler. Yıldızlar kategorisi hemen gelsin.
Evet, davulcular, veteran. Miniklerde 25-30, 35-40, 45-50, 55 ve 60 kilolarda üçüncü olan pehlivanlar madalya töreni için çok acele kürsü yanına.
Sağlık görevlileri lütfen. Sağlık görevlileri. Sağlıkçılarımız lütfen er meydanına. Sağlıkçılarımız lütfen er meydanına arkadaşlar. Büyükler kategorisinde güreşe devam eden sporcularımız yarı final müsabakası için hepsi er meydanına. Evet, büyükler kategorisinde.